Arkadaşlar merhabalar. Bazı arkadaşlarımız Light Brahmaların videosunu istemişti. Ben de onları çekeyim dedim. Şu anda elimde beş tane Light, bir tane colombıan brahma tavuk var. Bir tavuk, bir horoz öldü. Horozumuz öldü. Anaç horozumuz. Tavuklar şu anda kaldı. Ee, aslında iyi bir de horoz arayışı içerisindeyim. Ha, tavukların kalitesine gelince kalitesine emin olduğumuz bir arkadaşım var. Ee, o hediye etti. Osman isimli Osman Taşçı arkadaşımız hediye etti. Ee, başka bir arkadaşımız var. İsmail var. İsmail Yıldırım. Ondan aldım. Onlardan e, aldığım tavuklar yani Australorp'tan, Sussex'ten, Rır'dan, işte Rock'tan, yumurtacıklardan anladığım kadar Light Brahmalardan anlamıyorum ama yine de yine de bildiğimiz kadarıyla kaliteli olsun diye besliyoruz. Evet, bunlar bunların hepsi de bu senenin yavrusu arkadaşlar. Yeni yeni kılavuz attılar, yumurtluyorlar. Hemen hemen yedi sekiz aylık civarındalar. İyice biraz daha otursunlar diye şimdilik horoz almadım. Şunlar da bizim serbest gezen ekip. Bunları yakalayamıyorum da alışmışlar artık. Bunlar kafalarına göre hala takılıyorlar. Evet. Arkadaşlar Light Brahmalarda ben Ankara'da yarışma oldu. Ankara yarışmasına da gittim. Yani ben Brahma götürmedim ama belirli bir standartlar var. Yani çok zor bir ırk. Herkesin kolay kolay besleyip büyütemeyeceği bir ırk. Ee, işte ibi üç bant olacak. Kanatlarındaki siyah telek sayısı, işte yeleleri, e, sırtının duruşu, bir sürü şey var arkadaşlar. E, prosedür var. Bir sürü e, Standart var. Bir de bunlar e, normal e, şeylerle bizim bu yumurtacıkları geliştirdiğimiz gibi de e, gelişim olmuyor. Bunlara farklı farklı yemler vermek lazım. Çünkü fiziki boyları, tüy yapısı, onları bulmak lazım. Ee, ha biz o standartlara e, çok yakın, hatta o, o standartları taşıyan arkadaşlarımızdan temin ettik. Yardımcı oldular. Onlardan aldık. Görsel olarak biz de besliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bendeki lıght Brahmalar bunlar. İnşallah bunları bu sene iyi bir horoz bulursam bunları çoğaltacağız arkadaşlar. Evet. Bunların da beşli karmaları falan yapıldı. Ee, sağlıkları gayet iyi. Herhangi bir sorunlar, sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi durumlar gayet iyi. Brahma ırkı biraz daha ağır huylu, böyle fazla gezmeyen, görsel arkadaşlar yani. Görsel olarak beslenilen ırklardan. Gold Brahmalarım vardı geçen sene. Bu sene de var gerçi yavruları. Onlar yukarı tarafta. Ee, herhalde orada da bir üç artı bir var. Evet. İsteyen arkadaşlara, görmek isteyen arkadaşlara Brahmalarımı çekmiş olayım. İşte e, kaş yapısı, işte kartal bakışlı olacak. İbik tavuklarda özellikle ibik fazla büyük olmayacak arkadaşlar. Kanat desenleri, kanat desenleri. Yani elime alıp incelemek istiyorum ama. Evet. Lıght Brahma'dan anlayan, bilen arkadaşlar, buyurun videomuz, yorumları alalım, eleştirilerinizi alalım. Kusurları varsa kusurlarını alalım. Yapmam gereken şeyler varsa bunları da söyleyin işte. Buna göre yanlış bir şey yapıyorsak hatalarımızı düzeltelim.
Tam formuna girmek üzereler. Bu da Kolombiyan. O daha ufak, biraz daha bunlardan ufak. O da oturmadı. Şunlar dışarı ekibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet iştahları da yerinde. Sağlıklı bir şekilde bunları da bu sene üretimde kullanacağım. Yalnız dediğim gibi horoz yok. Ee, horozu da acele etmiyorum. Biraz daha dursun. Bunları da güzel yakışan bir şekilde horoz almayı düşünüyorum arkadaşlar. Gel bakayım kızım. Gel kızım. beş tavuğumuz. Evet arkadaşlar, umarım yeterli olmuştur. Bir de size lıght Brahma görseli yaşatmak istedim. Gördüğünüz gibi. İnşallah daha tam bunlar olmadılar. Bunları da Allah'ın izniyle bu sene yetiştireceğiz arkadaşlar. Evet, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.